Sığınmacılar gitmeden, sırtımızdaki kambur gitmeden bu ekonomi düzelmez. Şimdi sen bunu on liraya satıyorsun, akşam gitsen on iki liraya alacaksın belki de.
Adamı arıyoruz abi nar gönder diyoruz. Abi diyor nar pahalandı diyor. Kaç liraydı?
Ya.
E, sekiz alıyorduk. Kaç lira oldu? on dört lira diyor. Biz burada neler görüyoruz biliyor musun? Bir tane nar verdi. Bir tane ayva verdi. Elinde on lirası var şöyle sıkıyor.
Türkiye'nin parası onlar yiyor ya.
Teyze, Suriyelilere göndermek istiyor musun?
Yabancılar Türk'ten daha fazla alıyor muzu.
Vallahi öyle ya.
E parayı nereden alıyorlar?
Vallahi ben anlamadım, devlet dedi.
Olur mu?
Konumuna koydular.
Biz diyoruz ki Zafer Partisi olarak bunların hepsini gönderelim geldikleri yere. Taşın altına, kayanın altına bir ateş yaktık dedin değil mi?
Yaktık bir ateş ya yanar ya söner ya.
Yanacak inşallah.
İnşallah.
Türk milletinin ateşi her zaman yanacak.